Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Evvelen Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Hazretlerinin Ravza-i Pak-i Ahmediyesine, Adem'den kıyamete cümle ehli imanın ervahına, huzurunda sohbet ettiğimiz Hazreti Sümbül-ü Sinan, Kuddise Sirruhul Mennan Efendimiz ve etrafında metfun bulunan cümle ehli imanın ruhlarına, hazır bulunan cemaatin cümle geçmişlerinin ruhlarına, bize adab-ı sohbeti öğreten Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye-i Saminiye, Sadat ve mensuplarının bir cümle Turuk-u Aliye Sadat ve mensuplarının ruhlarına El Fatiha. Malumunuz İmam Osman Bedrettin Erzurumi Hazretlerinin Gülzâr-ı Sâmini adlı kitabından sohbetimize devam ediyoruz. Bugün bir ayetle başlamış mübarek. Şöyle buyuruluyor: Estaizu billah. Yulgir ruh min emrih ala men yeşâ'u min ibadih ve eyyednâhu bi ruhil kudüs. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Tasavvuf dediğimiz zaman üzerinde en çok konuşulan şeylerden birincisi kalptir. Mutasavvıfın, dervişin, salikin, maneviyat yolcusunun işi, gücü kalptir. Bundan evvel çok şey söyledik onun üzerine. Aman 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 kendi kalbinizden dışarıya çıkmayın. Kalbinize iyi sahip olun. Kalp nazargah-ı ilahidir. Cenab-ı Hakk'ın alemi, bütün alemlerin hulasası olan Hazreti İnsan'ın sinesindeki hem ismi celali hem de imzasıdır. Şeyh Sadi Şirazi'nin dediği gibi, dil bedest avür ki haccı ekberest. Ez hezaran Kabe yek dil bihterest. Kabe bünyadı halili azerest. Dil nazargahı celili ekberest. Bana bir kalp, bir gönül getirin ki binlerce Kabe'den aziz olsun diyor. Hepimizin sinesinde bir et parçası var. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifleri var ki, burada da söylemişimdir. İnsaflı bir Müslümana o hadis-i şerif dünyasını da ahiretini de mamur etmeye yeter. O hadisin sadece tercümesini söyleyeyim. Efendimiz emrediyor ki, Helal bellidir, haram bellidir. Ama ikisinin arasında haram mı, helal mı ne olduğu belli olmayan şüpheliler vardır. İnsanların çoğu da onun ne olduğunu bilemezler. Fakat şüphelilere düşenler harama da düşerler. Ama şüphelilerden kaçınanlar femen ittega şubuhat fekad istebra'a lidinihi ve ırdı. Ne muhteşem bir emir. Şüphelilerden kaçınanlar dinini de, ırzını da, haysiyetini de garantiye alır. Adam sen de deyip şüpheliden kaçınmazsa din de, ırz da, haysiyet de, şeref de tehlikeye girer. İnsanlık zayi olur. Dedikten sonra Resul-i Zişan Efendimiz şöyle bir teşbih yapıyor. Kerrâi yer'a havlel himâ yuşiku en yekâ fî. İnsanoğlunun hali o çobana benzer ki aç sürüsünü göcek, gençler bilmeyebilir ama Anadolu insanı bilir. Ekinin böyle bir karış olmuşuna göcek denilir. Göcek haline gelmiş tarlanın kenarında gezdiriyor çoban aç sürüyü. Şüphelinin etrafında dolaşan aynen onun gibidir. Halbuki kırlarda bir sürü geniş arazi var. Belli ki çoban niyetini bozmuş. Hava kararırken beraber koyunun önünü açacak, koyunu göceğe salacak. Başkasının göceğini yedirecek. Haram kaygısı yok. Şüphelinin etrafında dolaşan aynen onun gibidir diyor. Yuşiku en yagafi. O koyunlar, o aç koyunları zapt edemez. O yeşil göceğe saldırır. Dedikten sonra Peygamber Efendimiz bir kademe daha ileri gidip Ela ve inne likulli melikin himen ve inne himallahi meharimu. Aman dikkat edin. Her devletin bir sınırı vardır. Vizesiz geçemezsin. Allah'ın sınırı da, sınırları da haramlarıdır. Allah'ın haramlarının sınırını geçtin mi yakalarlar, ceza verirler. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın hududunu tecavüz edenler baban bile, evladın bile, kardeşin bile, akraban bile, kabilen bile olsa, Sure-i Mücadele'nin son ayeti, sakın onlara dost olmayasın diyor. Sakın. Baban bile olsa. Çünkü Allah'ın hududunun tecavüzü büyük felaketler getirir. Tecavüz edenin insanlığı biter, ekolojik denge bozulur.
Bunların sayısı arttıkça da cemiyetin Allah nezdinde itibarı biter. Dedikten sonra Efendimiz hadisin sonunda şunu emrediyor. Dikkat edin. Cesette bir et parçası var. O et parçası salah bulduğu zaman cesedin tamamı kurtulur. Ama et parçası fesada gittiği zaman vücudun tamamı fesada gider. Ela ve hiyel kalp diyor. Hadis-i şerif böyle bitiyor. O da dikkat edin, o da kalptir. Tasavvufun bütün emeği bir kalbi selim hazırlamak içindir. Çünkü Kur'an-ı Kerim nihai emirde ne diyor? İbrahim Aleyhisselam'ın dilinden yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman kimseye malı, mülkü, evladı, iyali, mevkii, makamı, hatta ilmi fayda vermez. Fayda verecek şey nedir? Kimin sinesinde bir kalbi selimi varsa bu kalbi selim rızıkla, ömürle simetrik ayarlanmıştır. Bu durdu mu hayatta durur. Onun için kalbi selim aynı zamanda insan ömrünün hulasası olan defteridir. Hem gizli hem aşikara çekim yapar. Onun için tasavvufta en çok konuşulan şeylerden birisi kalptir. Ama kalp ruh ile nefs arasında, ben yüzlerce hadisin hulasasını söylüyorum. Ruh ile nefs arasında bir vediadır diyor İslam alimleri. Dolayısıyla kalpten sonra en çok konuşulan şeylerden birisi de nefistir. Nefis çok mühim. Biz usulü fıkıh okurken usulü fıkhın bakışı başka. Onu okuduğumuz zaman farklı anlıyorduk. Tasavvufa intisap ettikten sonra daha farklı anlamaya başladık. Usulü fıkhın giriş kapısında şu yazar. El fıkhu marifetün nefsi ma leha ve ma aleyha. Fıkıh nedir? İnsan hangi şey nefsinin lehinedir veya aleyhinedir? Bunu bilmekten ibarettir. Allah da bir kulunun hayrını murad ederse men yuridillahu bihi hayran yufakkihu fi'd-din. Allah bir kulunun hayrını murad ederse dininde onu fakih yapar. Yani dinin inceliklerini anlama liyakatını, basiretini, firasetini, anlayışını o mümine bahşeder. Eğer hayrı murad olunmazsa bu defa dinde kusur görmeye başlar. Sonra peygamberi de kusurlu görmeye başlar. Sonra Allah'ta da kusur bulur. Nefs bu kadar edepsizdir. Onun için nefs ile beraber bir şey daha çok konuşulur. Ruh. Ruh ama ruhun mahiyetini biz bilmiyoruz.
Yıllarca psikoloji dersleri okuduk. Bütün okullarda hala psikoloji yani ruh bilimi dersleri okutuluyor. Ama 19. asrın son çeyreğine kadar ruh nedir sorusuna cevap vermeye çalışmış insanlar. Yaklaşık 30 sene evveline kadar. Ama Kur'an-ı Kerim 1400 sene evvel halletmiş bunu. Ruh nedir? Şöyle bir giriş yapayım. Cenab-ı Hakk'ın üç türlü mahluku vardır. Melekler, cinler, insanlar. Meleklerin nefsi yoktur. Nurdan yaratılmışlardır. Erkeği ve dişisi yoktur. Kafiri de yoktur. Hepsi mümindir ama makamı malumda yaratılmışlardır. Bu sözün anlaşılmadığını biliyorum. Böyle söyleniyor. Makamı malumda demek adeta robot gibidir. Cehennemde görev verilir, onu yapar. Cennette görev verilir, onun işi odur. Öldür der, öldürür Cenab-ı Hak. Onun işi öldürmektir Azrail Aleyhisselam gibi. Cebrail Aleyhisselam'ın ayrı bir görevi var. Süleyman Çelebi Hazretleri Mevlid'de miracı anlatırken diyor, kimi kıyamda, kimi kılmış rükû, kimisi işte hakka kılmış, secde kılmış, bahuşu. Yani meleklerden bir kısmı var ki elhamdülillah'tan başka bir şey bilmez. Biri de Subhanallah bilir. Biri de Allahu Ekber bilir. Herkesin bir vazifesi vardır. Nefisleri yoktur, erkek ve dişi yoktur. Yemezler, içmezler, ne emrederse. Sure-i Tahrim'de Cenab-ı Hak emrediyor ve yef'alûne mâ yu'merûn. Allah ne emrederse onu yapar. Gelelim cinlere. Aslında insan cinden evvel yaratılmıştır. Fakat dünyaya gelişleri insandan öncedir. Ala rivayetin 8000 sene yaşamışlardır yeryüzünde insandan evvel cinniler. Onlardan bir tanesi çok şöhret olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak kötünün zirvesinde onun adını zikrediyor. Kim? İblis. Yani şeytan. O da cinnilerdendir. Meleklerden değildir. Cinnilerdendir. Meleklerin erkeği dişisi vardır. Mümini kafiri vardır. Nefisleri de vardır. Ama ateşten yaratılmışlardır. Gelelim insana. İnsan ruh ile cesetten yaratılmıştır. Peki ruh nedir? Efendimiz'e geldiler. Ruh nedir ya Muhammed sorusunu sordular sallallahu aleyhi ve sellem. Kim sordu? Yahudi uleması. Peygamberimiz cevap vermedi. Zaten onlar biliyorlardı. Eğer peygamberse cevap vermez diyorlardı. Yahudilere bu öğretilmişti daha evvel. Peygamberimiz cevap vermedi. Cevabı Cenab-ı Hak verdi. Ne dedi? Yes'elûneke anir ruh. Habibim sana ruhu soruyorlar.
De ki Gulir ruh min emri Rabbi. Rabbimin emrindendir. İfade böyle. Gulir ruh min emri Rabbi. De ki ruh Rabbimin emrindendir. Ama ve ma utitum minel ilmi illa kalila. Ruh hakkında size az bir bilgi verilmiştir. O yüzden mahiyeti bizce meçhuldür. Peki biraz daha yaklaştıralım meseleyi. İnsan cesetle ruhtan yaratılmıştır. Daha doğrusu anasır-ı erbaa diyoruz. Neden yaratılmıştır? Toprak, su, hava, ateş bu insanın nefs cihetidir, yani cesedidir. Bu ceset külli şeyin yarcu ile aslı. Bir gün geldiği yere gidecek. Topraktan yaratıldı, oraya gidecektir. Sonra geriye ruh kalacak. İyi de bu ruh kafirde de var. Müminde de var. Kalp de kafirde de var, müminde de var. Senin farkın ne? O farkı bulmak zorundasın. O farkı yakalamak zorundasın. O farkın da dereceleri var. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak nefs denilince 7 makam zikretmiş. 7 makam. Emmare. Yusuf Aleyhisselam'ın dilinden innen nefse le emmâretun bissu demiş. Yani nefs öyle bir cevher ki daima kötülüğü arzu eder. Daima mı? Daima değil. Terbiye olundu mu nefs çok kıymetlidir. Emmare. Sonra levvame. Levvame kendini ayıplayan nefis. Yani yanlış bir şey yaptığı zaman veya içinden yanlış bir düşünce geldiği zaman hemen kendisine utanmıyor musun ya? Sen Müslümansın, sen insansın. Allah'tan haya etmiyor musun der nefsi levvame. Sonra bu iki dereceyi aştıktan sonra aynen ilkokul, ortaokul gibi efendim mülhime var. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا. Bir taraftan kötülüğü emreder, bir taraftan iyiliği, bir taraftan kötülüğü, bir taraftan iyiliği. Orada yiğit ister hep iyilik tarafına, nefsi iyilik tarafına sürükleyebilmek. Ona nefsi mülhime denilir. Buraya kadar Cenab-ı Hak nefs ile Kur'an-ı Kerim'de konuşmuyor. Sonra bundan sonra nefsi mutmainne var. Mutmainne derecesine gelenlerle konuşuyor Cenab-ı Hak. Ne diyor? Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey mutmain olan nefis. Artık yasak tarafını bitirdi. Nefsin, şimdi izzet-i nefis diyorlar ya, konuşuyoruz kendi kendimize. Ya izzet-i nefsime dokundu diyorlar. Aslında bunun karşılığı gururuma, benliğime dokundu, enaniyetime dokundu demektir. İzzet-i nefis, nefs-i mutmainneden sonra başlar. Velillahil izzetü ve lirrasul. İzzet, şeref, hakiki müminlerle Hazreti Resul-i Kibriya'ya ait. Kafirin izzeti olmaz.
Nefsi emmarenin izzeti olmaz. O aziz değildir. O zelildir. Cenab-ı Hak o vadiden çıkmayı cümlemize nasip eylesin. Orası esfel-i safilindir. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. Zat-ı uluhiyetime kasem ederim ki insanı ahseni takvimde yarattım ama ثُمَّ رَدَدْنَاهُ esfele safilin. Sonra esfel-i safiline attık. Esfel-i safilin, vücudumuzun esfel-i safilini dünyadır. Ruhumuzun esfel-i safilini de cesettir. Bu ceset yine gidecek yerine, fakat isterim ki bir an evvel bu cesetten çıkalım. Bu cesetten çıkalım. Daha evvel bir menkıbe anlatmıştım bunun için. O menkıbeyi eğer zaman kavuşursa bir kere daha anlatırım, unutulmasın diye. Menkıbe çünkü hatırda daha çok kalıyor. Zaman kalırsa o menkıbeyi anlatırım. Fakat mutmainneden öteye ne diyor Cenab-ı Hak? Radiyeten merdiyeten. İki derece var. Allah senden razı, sen de ondan razı. Nefsi razıya, nefsi marziye. Orada bitti mi? Bitmedi. Daha ilerisi var. Fakat bura garanti. Mutmainne, razıya, merziye velilerin makamıdır. Ne edip edip biz de o makama çıkmaya mecburuz. Şimdi biz biraz inceleyince millette umumi hastalıktır bu. Ya hoca bu kadar inceleyip dokuma işte, biz evliya mı olacağız? Bu asrın Müslümanı beş vakit namazını kılarsa, elin etlisine sütlüsüne karışmazsa ondan iyi olmaz işte. Ben ancak bu kadarım. Bu hastalıktır. Evliya olmayacaksın da eşkıya mı olacaksın diyorum ben. Mecburuz evliya olmaya. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak evliyalardan başkasına garanti vermiyor. Peygamberlerin işi zaten garanti. Onlar cennet âlâların en yüksek derecesinde olacaklar. Bir de Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Allah'ın velilerine iki cihanda hüzün ve keder yoktur diye Cenab-ı Hak garanti veriyor. Kim onlar diye sorduğumuzda Kur'an-ı Kerim'in cevabı ellezine amenu ve kanu yettegûn diyor. İman etti, müttaki oldu. Takva. Takvanın da en aşağı derecesini soruyoruz. Kur'an-ı Kerim'in başına da koymuş Cenab-ı Hak. Hüdellil müttakin demiş. Kur'an müttakilere hidayettir. Ama müttaki kimdir sorusuna ben en aşağı derecesini söyleyeyim. İleride çünkü karşımıza çıkacak, detaylı anlatacağız. Ömrümüz olursa inşallah. Ama en aşağı derecesi severek, şeriat-ı aliyenin emirlerine riayet, yine severek şeriat-ı aliyenin yasaklarından uzak durmak. Dönerim başa. Ruhtan size az bir bilgi verildi. Ruh.
En çok konuşulan şeylerden birisi de ruhtur. Onun için bir ruh ayetiyle başlamış burada. Yulgir ruh min emrihi ala men yeşâ'u min ibadi. Allahu Zülcelal'ın kullarından dilediğine ruh ilka eder. Bu ruh, deminki anlattığım ruh değildir. Hayvani ruh da vardır. Hayvanların da ruhu vardır. Nefsani ruh da vardır. Ama bir de rahmani ruh vardır. Bahsedilen ruh budur. Allah sevdiklerine o ruhu ihsan eder ve eyyednahu bi ruhil kudüs. Sonra da arkadan bir de ruhul kudüs ihsan eder. Karıştı işler. Bir normal ruh var, bir de ruhul kudüs var. Ruhul Kudüs'ü ve eyyednahu bi ruhul kudüs. Cenab-ı Hak sonradan veriyor. Ne ile veriyor? İman, ilim, ahlak, ihlas, amel hepsi bir araya geldikten sonra sadakatini ispat edenlerin kalbine Cenab-ı Hak Ruhul Kudüs ihsan ediyor. İşte asıl velayet makamı orasıdır. Cenab-ı Hak bizi de onlara bağışlasın. Şimdi biraz da bu zatın ifadelerinden okuyalım. Evet, Hazreti tarafı barisinden dilediği kullar üzerine bir ruh ihsan buyurduğunu emir buyuruyor ki, 100 sene evvel benim bir kürsüden söylemiş mübarek bunu. Cemaatin seviyesini anlayın artık. O cemaatte bulunanlardan birkaç tanesine biz yetiştik. Derdi ki rahmetliler, kürsüsünün dibi ulema kavuğuyla lahana tarlasına dönerdi. Öyle sıradan alim de değil ha, Ömer Nasuhi Bilmenler gibiler. Bizim gibiler değil. Şimdi biz Ömer Nasuhi Bilmen gibi diyoruz. Fakat Üsküdar'da hala yaşayan bir Cemal hocamız var. Allah hayırlı ömür versin, emekli imam. Bana şunu anlattı. Dedi ki hafızlığı ve Arapçayı bitirdim. Üsküdar'da işte çay may dağıtıyorum, bir işmiş yapıyorum. Camide de gittim, Kur'an okudum. Alimlerden biri beni çağırdı, hafızım buraya gel dedi. Buyur hocam dedim. Oğlum sen niye? Hafız adamsın, böyle çay may dağıtıyorsun, işçilik yapıyorsun. Ne yapayım hocam dedim. Dedi ki sen bir imamlık, müezzinlik gibi bir görev al, mesleğinle uygun. Hafız adamsın, Arapçayı da öğrenmişsin. Git bir şey al. Dedim ki hocam benim gibi garibanı kim tanır koskoca İstanbul'da? Hemen bir kart yazdı. Götür bunu İstanbul müftüsüne ver dedi. İyi dinleyin meseleyi şimdi. Bizim kalitemizi iyi anlayın. Bizde o kürsünün dibini dolduran büyükler vefat ettiğinde çok istifade ettiğimiz Ali Tekin diye Adanalı bir ağabeyimiz vardı. Bize aynen şöyle dedi. Biz o zaman gençtik, çocuktuk daha, İmam Hatip talebesiydik. Dedi ki dünya artık böyle insan yetiştiremez de tarikat bizim seviyemize düşer demişti o zaman.
Bizim seviyemize düşer demişti. Halbuki onda gördüklerimiz anlatmakla bitmeyecek şeyler. Meseleyi anlatayım. Cemal Hoca diyor ki gittim İstanbul Müftülüğü'ne. O zaman Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri İstanbul Müftüsüymüş. Diyor kapıyı çaldım, girdim içeriye. Baktım böyle bizim saltanatlı masalarımız gibi böyle şeyler yok. Böyle tahtadan çakılmış sıradan bir masa. Başına bir sandalye oturmuş, o almış oturmuş, arkası da kapıya dönük diyor. Benim geldiğimden haberi olmadı diyor Hoca Efendi'nin. Yaşar diye seslendi. Az sonra dışarıdan bir Hoca Efendi girdi. Hocam beni emretmişsiniz dedi. Otur Yaşar dedi diyor. Kim olduğunu bilmiyorum Yaşar'ın diyor. Efendim o diyor edebinden geçip oturmadı Hoca Efendi'nin karşısına Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri'nin. Biraz durduktan sonra Yaşar otur diyorum. El emru fevkal edeb dedi. Emir edebden üstündür. Sana otur diyorum, otur dedi diyor. O da geçti oturdu. Dedik hocam beni emretmişsiniz. Yaşar başımıza geleni duydun mu dedi diyor. Ne oldu hocam? Dedi ki Bayezid Camii'ne imam seçiyorduk. Adam bulamadık da Abdurrahman Gürses'i seçtik. Abdurrahman Gürses reis-i kurra. Ben görmek şerefine mazhar olamadım. İstanbul'a geç geldim. Şimdi Allah şefaatine nail etsin dediğimiz zatlar. Ama diyor ki adam bulamadık da onu tayin ettik diyor. Dünyanın ayağa kalktığı insana. Demek ki Abdurrahman Gürses hocadan çok yüksek hocalar varmış ki Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri adam bulamadık da onu tayin ettik diyor. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi iyi düşünün, şu Cumhuriyet ismi altında, keşke Cumhuriyet olsa da adı Cumhuriyet de, Cumhuriyettir, demokrasidir, laikliktir derken aman Allah'ım ne mukaddesleri katletmişler. Biz kaybettiklerimizin ne olduğunu bile bilmiyoruz. Okudukça insan cinnet getiriyor. Cumhuriyetin ilanıyla beraber adı cafcaflı, adı demokrasi, memokrasi, laiklik, maiklik. Fakat ne mukaddesleri, Necip Fazıl merhumun bir ifadesi var. Diyor ki, mezarında kan damlar babamın iskeleti, ne yaptık, ne yaptılar mukaddes emaneti. Neyse, böyle bir şey söylemiş olayım. Cenab-ı Hak bir emek karşılığında sevdiklerine sonradan sıradan insanlara bahşetmediği, şimdi büyük bir sıkıntı var. Piyasada bir adam var. Onun meclisine giden var mı bilmiyorum. Üç Muhammed diye bir kitap yazmış. Üç Muhammed.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Sıkıntı ne biliyor musun? Peygamber Efendimiz'i sıradan esnaftan bir Mehmet Efendi gibi, hatta biraz daha ileriye giderse kendilerinden çok gerilerde akıllı bir Arap gibi takdim etmeye çalışan hasta insanlar var. Hakikatte bana sorarsanız elimizdeki hiçbir İslam tarihi, en muntazamları bile Peygamber Efendimiz'i büyüklüğüyle, hakkıyla anlatamıyorlar. Sahabeye bakıyoruz, böyle uçsuz bucaksız fetihler başladığında Peygamberimizi göremeyen insanlar sahabeye diyorlar ki Resulullah'ı bize anlatın. Onların çoğunun cevabı şudur: biz onu anlatamayız. Boyunu bosunu anlatıyorlar, yüzünü anlatın. Sahabe diyor ki biz onun yüzüne bakamadık ki anlatalım. Bakamadık ki anlatalım. Evet, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam insandır. Arap'ın Kureyş kabilesinin Haşimi soyundan Abdülmuttalib'in torunu, Abdullah'ın ve Amine'nin oğlu mübarek bir zattır. Ama kainat onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış. Hala onun yüzü suyu hürmetine devam ediyor. Benim hatırıma devam ediyor diyen birisini duyuyoruz. Allah öyle diyenleri ıslah eylesin.